Ve zamanın rengi kırmızı. Bizim evrenimiz dört boyutlu bir evren. Hani bir apartmanı düşünün. Apartman beş katlı olsun. E, onun yüksekliği mesela on beş metre. Bir de apartmanın çift daire olsun, genişliği de on metre olsun. Bir de derinliği var apartmanın. Üç tane boyutu var. E bir apartmanı iki yüz sene sonra gelin bakın, eskimiş halde görürsünüz. Zaman bu dördüncü boyutu oluyor. Ha. Bizim fizik bedenlerimiz bu dört boyutlu yerdeler. Fakat bizim ruhlarımız beş boyutlu evrendedir. Ve beş boyutlu evrende zaman yok. Değerli dostlar, zamanın rengi kırmızı ve dördüncü boyutta bulunur. Beşinci boyutta zaman yok. Zamanın olmadığı yerde tamamen bembeyaz bir nur vardır, sonsuzluk. Bizim Türk bayrağımızın kırmızısı zaman demektir. Hani biz bugüne kadar şehitlerimizi kanıyoruz. Evet, şehitlerimizin kanı, tamam. Aynı zamanda zaman demek kırmızı. Biz Türk bayrağımızı beşinci boyuta ruhlar alemine götürürsek orada zaman olmadığı için Türk bayrağının kırmızısı da gider. Sadece sonsuz ve sınırsız bir beyazlık, bir nur kalır. Bizim Türk bayrağımızda beyaz olan ne var? Yıldız ve hilal. Dolayısıyla biz beşinci boyuta ruhlar alemine Türk bayrağımızı götürdüğümüzde bakın kırmızısı yok olacak. Tamamen bembeyaz kalacak. E, hilal ve yıldız da bembeyaz olacak. Tamamen bembeyazın içinde hilal ve yıldız da görünmeyecek. Türk bayrağımız nur olarak görünüyor, bembeyaz. O zaman özetleyelim. Bizim dört boyutlu evrenimizde zaman var, doğmak, yaşamak, ölmek var. Beşinci boyutta zaman yok, orada ölmek diye bir şey yok. Ve zamanın rengi kırmızı, zamanın olmadığı yerde ise sonsuz beyaz bir nur var. Bizim Türk bayrağımızdaki kırmızı rengin zaman olduğunu şimdi size kanıtlayacağız. Türk bayrağımızı kanal arkadaşlarımızın beşinci boyuta götürmesini isteyeceğiz. Bakın o zaman tamamen sonsuz ve sınırsız bir nur olarak görünecek. Haydi arkadaşlarımız bize zamanın ne olduğunu anlatsınlar. Şimdi işaret edelim onları.
Hı.
Hocam.
Tamam. Önce Havva Hocam yapsın. Esra Hocam bizi duymayınız. Esra Hocam bizi duymayın ve Aysen Hocam bizi duymayın.
Hocam ben değil mi?
Tamam. Siz değildiniz. Evet. Diğer arkadaşımız.
Hanım'dı sanırım.
Tamam. Türkan Hanım zaten şu an bizi duymuyor. Haydi Esra Hanım ve Türkan Hanım bizi duymayınız. Havva Hocam lütfen gözünüzün önüne gelenleri bize anlatınız.